Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir PUBG Mobile videosu gelecek. Kaç gündür video izlemiyoruz arkadaşlar. Evet, siz izlemiyorsunuz. Ben de video çekmiyorum.
Marked a location.
Arkadaşlar nasıl desem, çok güzel bir gün geçireceğiz. Yarın ben gidiyorum. Arkadaşlar. Neydi? Geliyorum arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Şurada adam beni indirdi. Mal gibi. Şöyle git ya. Şimdi bok bok yerlerde indirecek bak. Sinir diyor. Sinir sinir. Vallahi sinir stres kar. Şuraya bir şey ekleriz. Şunlara bakalım. Ben havuza falan gideceğim. Ben biliyorum. Aa lan ne oldu? Bak mı yedik? Yok yok. Ha, arkadaşım beni çağırdı oraya. Işınlanıyoruz. Arkadaşlar yeni mod. Oraya da tabi tabi diye ekleriz. Şimdi şunu fırlat diyelim. Adam öldürmüşüm sonra. What? Almayacağım. Ya da alayım ya, değil mi? Nesin lan? Gitti beni bıraktı. Arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla şey yaptım. Kardeşim geldi. Bir anlatamıyorum. Aa, nasıl bir şey? Sinir stres kardeşim. Arkadaşlar özür dilerim. Bu bot kesin. Beni öldüremez. Çünkü ben dünyanın en iyi oyuncusuyum diyelim. O kadar da değil ya. Arkadaşım ölecek yes.
Adam var sanki, görüyorum. Şaka şaka gül diğer. Şimdi arkadaşlar size bir dans edeyim ya. Olmuyor. Nasıl oluyordu? Bu özel şekilde kullan. Silahımı çıkartacağım şimdi. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu özellik evet tamam. Ya olmuyor. Boş verin arkadaşlar. Ya da şunu deneyeyim. Bunu denedik. Bu da aynı. Boş verin. Şu aracımı göstereceğim diye. Araçta şey yokmuş. Stres diyorum. Stres. Aracımı oynatayım. Ben burada bir şurada lootlayayım. Geliyorum. Geldim. Artık kötü oynamıyorum gibi geliyor ama kaç senedir kasıyorum şu kulübü. Kaç sene olsaydı kaç senedir video çekmiyorum olacaktı. Öyle şakalar da olabilir arada. Şunu alayım. Uzi'den sıkıldım. Stres canım stres. Şöyle lootla. M24'ün tamam şundan. Stres canım. Ben şuradan bir uzaklaşayım. Orta çağ nerede? Şuraya doğru geleyim ya. Ya da evet. School şey. Buraya doğru. Nerede? Tam da ileride gidiyormuş. Önündeyiz. Şimdi hadi gidelim. Aydın'a gidiyorum. Böyle aydın olmaz ki. Benim orası aydın ya. Arkadaşlar geri geldim. Kardeşlerim duymuyordu. Geliyoruz. Arkadaşlar buraya şey stres dedim. Şurada adam görmüştüm de. Gideyim de gelir belki. Burada kesin bir şeyler var. Sanki ne bileyim.
Şimdi tam boş verin, drop'a gidelim. G diyorum. Bilmiyorum. Ben çok değişik geliyor ama Barış abiyi seviyorum. Bir kere vs atmak isterim. Barış abiyle. Canımı doldurayım. Sonra gideriz. Can da olsun, yoksa orada adamlar bana tek atabilir. Bunu da al. Gaza basıyorum. Canım sıkıyor. Ama orada ben şey almak istemiyorum. Almak istemiyorum. Almak istemiyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla şey yaptım da. Şöyle birisi aradı. Nasıl gidiyorum arkadaşlar? Ben şurada durmak istiyorum. Oyunun sesini kıstım. Ya ben biraz adam beklemek istiyorum valla. Ben basacağım arkadaşlar. Arkadaşlar neydi? Burada pusu kuruyorum 2 saattir arkadaşlar. Ay.
Var gibi. Arkadaşlar şöyle ben şunu almak istiyorum. Hiç kimse gelmedi. Alayım da videonun sonu olsun. Çünkü bilmiyorum. Yok siktir. Yok yok yok. Ah. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.